Arkadaşlar şimdi aslında biz şimdi Emine anneanneme geldik.
Evet, Emine annene geldik.
Ee, birisi geldi bana toka dedi.
Birisi geldi derken yenge.
Yenge.
Halime yenge. Evet, toka almış kızıma, size göstermek istiyor.
Ee, bana toka.
Çok güzel. Pembiş pembiş.
Kedi nerede ya?
Ha bir de
Kırkı, kırkı kişiden.
ha bir de kedisini gösterecek dedesinin.
Gel, gel kedi.
Nerede? Nereye gitti?
Şimdi sıra sende kedicim.
<laughs> Sıra sende kedicik, gel. Sera.
Gel bakalım.
Gel seni tanıştıracağım da annem.
Gel ben seni tanıştıracağım.
Öbür kediyi gözetliyor. Sen konuş anneciğim o zaman. Aha, neden çıktı o terlik? Başka ne anlatmak istersin?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? <gasps> Skuterını anlatabilirsin. İster misin anlatmak?
Sen ee, anlattım.
Ama konuş. Arkadaşların dinleyecek seni. Terliğini çıkarttı. Bak. Ayağına bir şey batarsa ben karışmam. Nereye? Kız konuşsana kız.
Ha.
Acıyor mu? Bir şey olmaz. Terliğini giy anneciğim. İstersen ayakkabını da giyebilirsin.
Ben böyle dedim.
Ha, orada durabilirsin. Anlatmak istediğin bir şey var mı? Kapatayım mı?
Bak şey yapayım.
Oo, mükemmel.
Bak terliklerim.
Evet. Giy bakalım. Bir şey anlatmak istemiyorsan kapatalım.
Anlatacağım.
Ne anlatacaksın?
Ku kurabiye nerede? Onu anlat.
Kurabiyenin nesini anlatacaksın acaba? Hah.
Kurabiye.
Evet, Sera kurabiye yiyor. Nereye? Nereye?
Bugün seni göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Bu da benim çok
Evet, o da Sera'nın skuturu. İstersen sen kurabiyeni ye. Skuterına bin. Ben oturayım, olur mu?
gel.
El salla.
Havuçlar çıkmış.
Havuçlar mı? Annem onlar havuç değil ya. Annenin gübre olsun diye meyve kabuklarını bahçeye atmış. Anladın mı?
Hmm.
Hmm. Hadi bakalım el salla.
Bak bu çiçekler, bu çiçekler, bu yiyecekler, bu yiyecekler, bu yiyecekler.
Evet. Büyüyecekler. Evet. Evet, hepsi büyüyecek. Hadi el sallayacak mısın bana, kapatayım.
Tamam.
Çok güneş geldi bana çünkü.
Yiyecek.
Bir şey söylemek istiyor musun başka?
Ne bu?
Ama güzel bir şekilde.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.